Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nin yedinci haftasında yirmi bir Ocak iki bin yirmi altı saat yirmi kırk beşte Rams Park'ta Atletico Madrid'le karşılaşıyor. İki takım en son iki bin on beşte Şampiyonlar Ligi grup aşamasına karşılaşmıştı. Atletico'da hoca hala Diego Simeone, aynı zamanda Koke, Oblak ve Griezmann hala aynı kadroda. Daha önce Galatasaray Atletico Madrid'i yenemedi ama nasıl yenebilir? Bugün taktik analizle birlikte açıklamaya çalışacağım. Her beğeni Galatasaray'a bir şans getirsin, başlayalım. İlk olarak maçtan ne bekleyeceğimize ve Atletico Madrid'in analizine geçmeden önce Atletico Madrid'in şu anda ne durumda olduğunu anlamamız gerekiyor. Geçtiğimiz sezon yine La Liga'da üçüncü olarak Şampiyonlar Ligi'ne katılmışlardı. Şampiyonlar Ligi lig aşamasında ise altı maçta aldıkları dört galibiyet ve iki mağlubiyetle on iki puanla sekizinci sıradalar. Mağlubiyetlerinden ilkini Eylül ayında henüz formdan düşmeyen ve geçtiğimiz sezonun izlerini koruyan Liverpool karşısında, diğerini ise Şampiyonlar Ligi'nin namağlup Premier Lig'in iki mağlubiyetli lideri Arsenal karşısında aldılar. La Liga'da ise şu anda üçüncülük yarışında Villarreal'le kapışmaktalar. Kış transfer döneminde takımdan önemli bir ayrılık olmadı ve zaten yeni bir oyuncu gelse de şu anda biliyorsunuz lig aşamasında kadroya yazılamıyor. Kadrolarında saha okuma becerisi yüksek, patlayıcı koşularla etkili olan ve top hakimiyetleriyle öne çıkan birçok oyuncu bulunuyor. Benzer oyun tarzlarında birçok oyuncunun bulunduğu takımlarda hep eksik olarak bir yön görürüz. Gençlerden oluşan kadrolarda tecrübe, atletik oyunculardan oluşan kadrolarda teknik, tecrübeli kadrolarda enerji eksik kalır ancak Atletico Madrid'de bir arada bulunan benzer profillerin takım halinde oynadıklarında birçok eksiği kapatabildiğini görüyoruz. Bunda da Diego Simeone'nin yıllardır takımın başında olması, scout ekibinin onun taktiklerine en doğru oyuncuları bulmasını ve altyapıda en uygun antrenmanların yapılmasını sağlıyor. Kalede Oblak, sol bekte Ruggeri, stoper ikilisi Hancko ve Pubil, sağ bekte Llorente, orta sahanın solunda Baena, solunda Diego Simeone'nin oğlu Giuliano Simeone, merkezde Koke ve Barrios ikilisi, ileride Julian Alvarez ve Trabzonspor'dan da hatırlayacağımız Sörloth'un olduğu dört dört iki, Simeone'nin son haftalarda zorunlu olmadıkça değiştirmediği ilk on biri. İleri ikili için bazen Griezmann ve Almada, merkezde Gallagher, sağ bekte ve sağ kanatta Molina ve stoperde Le Normand ise rotasyonda sık tercih ettiği isimlerdi. Ancak Gallagher bu transfer döneminde takımdan ayrılan isim oldu. Mart ayında sakatlıktan dönmesi beklenen Lenglet ve yirmi beş Ocak'ta dönmesi beklenen Nico Gonzalez Atletico Madrid'in Galatasaray maçı öncesi diğer eksikleri. Savunmada üçüncü bölgede takım halinde alan daraltan bir baskı yerine forvet ikilisinin yanında bir orta sahanın üçüncü bölgenin ilk metrelerinde olduğu, rakip ceza sahasına patlayıcı koşularla bireysel yapılan baskıyı tercih ediyorlar. Baskı sonuç verdiğinde ilerideki diğer iki oyuncunun da o bölgeye yaptığı koşularla oyun kurma hazırlığındaki rakip savunmayı zor durumda bırakabiliyorlar. İkinci bölgede dört dört ikiyi koruyarak rakiplerini karşılıyorlar. Rakip oyunu kanada yönlendirdiğinde ise takım halinde topun olduğu kanada yaslanıyorlar. Bu noktada ikiye bir doğrudan baskı yapmak yerine top kanatta kaldıkça alan daraltarak rakiplerinin taç çizgisini doğru daraltıp küçük alanda topla oynamasına izin veriyorlar. Ancak bu durum sıklıkla top kaybı ve hızlı hücumla veya Atletico Madrid'in kullanacağı taç atışlarıyla sonlanıyor. Rakip ikinci bölgede oyunu merkeze taşıdığında ise karşılama şemasında sağ bekin ortaya yaklaşıp sağ kanadın ileri geldiği ceza sahasının önünde kalabalıklaşan beş üç ikiye dönüyorlar. Birinci bölgeyi kanatlarda sert bir fiziksellikten uzak ancak temaslarla rakibi rahatsız edecek birebirlerle savunuyorlar. Rakip bu temaslarla top kontrolünü kaybettiğinde ise oyunu o kanada daraltmalarının avantajını kullanarak dar Alanda üçe bir baskı ile topu kazanıyorlar. Birinci bölgenin merkezindeki beş üç ikinin orta saha ve savunmasındaki üçlüleriyle altı oyuncu alan daraltarak duvar paslarıyla rakibin kaleciyle karşı karşıya kalmasını veya uzaktan rahat şut şansı bulmasını önlüyorlar. Savunmada kazandıkları topları ise kazanan oyuncu takım arkadaşlarının yerleşmesine fırsat verecek bir süre sakladıktan sonra hücuma geçiyorlar. Takımın neredeyse tamamının top kontrolünün iyi olması geçiş hücumuna geçmeden önce topu rahatça saklayıp ondan sonra hücuma kalkmalarını sağlıyor. Hücumun temelinde herkesin her pozisyonda oynayabildiği ve pozisyon geçişleriyle savunmada dengesizlik oluşturmayı amaçlayan bir oyun oluşturuyor. Sol bek Ruggeri'yi on numara pozisyonda, sağ kanat Simeone'yi sol kanada yardıma giderken merkezde Barrios'u Alvarez ve Sörloth'un önüne koşu atarken birçok defa görebiliyoruz. Bu yüzden burada genel hücum anlayışından bahsedip pozisyonlar üzerinden hücum setlerini daha detaylı değerlendireceğiz. Uzun kullanılan kale vuruşlarında uzun boyu ve hava toplarındaki etkinliğiyle hedef isim Sörloth. Birinci öncelik Sörloth'un patlayıcı koşular atan takım arkadaşlarının koşu yollarına topu indirmesi oluyor. Rakip savunma koşu şansı vermediğinde ise top stoperlere kadar geri geliyor ve set hücumuna geçiliyor. Bu noktada rakibin savunma oyuncularına yapacağı baskıda tekrar uzun topla Sörloth hedefleniyor ve setin en başına dönülüyor. Arkada geçiş için alanlar bulmaya amaçlayan birçok takımın yerleşmiş bir savunmaya karşı sık sık geri gelmesinin aksine Atletico Madrid hücumu rakip savunmayı daha da daraltmayı hedefliyor. Patlayıcı koşular oyuncuların akıcı pozisyon değiştirmeleriyle birleştiğinde savunulmayan koşu yollarının oluşmasına sebep oluyor. Alanı daraltmak bu hatlara atılacak pasların daha kısa mesafeli olmasını sağladığı için bir avantaja dönüşüyor. Bu koşuları kenar ortalarla sonuçlandırmak ilk tercihleri oluyor. Koşu hatları açılmadığında ise topa sahip olan oyuncu uzun süre topa basarak rakibi baskıya davet ediyor. Baskının gelmesiyle birkaç metre geri koşuyor ve kendisine baskıya gelen rakibin arkasına oluşan boşluğu büyütüyor. Devamındaki pasta ise takım arkadaşının o bölgeye yapacağı koşuları hedefliyor. Rakip ikinci alan baskısını tercih ettiğinde ise topu kanada getirip kanat, bek, merkez orta saha oyuncuları arasında yapılan üçgenlerin ardından merkeze yapılan toplu koşularla baskıyı kırıyorlar. Üçgenleri oluşturan oyuncuların da sürekli kendi aralarında yer değiştirmeleri, merkez koşusunu bazen bek oyuncusunu da atabilmesi bu üçgenlerin rakip için tehlikesini arttırıyor. Kazandıkları geçiş oyunu fırsatlarını ise Sörloth'un topu ayağında tutup hücumu yönlendiren oyuncu rolüyle sol kanada yaklaşması halinde Alvarez'in Sörloth'a yaklaşarak topu alması ve ters kanada dönmesiyle değerlendiriyorlar. Pozisyon geçişinin bu kadar sık olduğu hücumun doğal dezavantajı olarak rakibin hızlı geçiş hücumlarını savunmada ve savunmaya yerleşmede biraz zorlanıyorlar ve kalelerinde bu şekilde birçok gol fırsatı veriyorlar. Bu pozisyonda rakibi karşılama şekillerini ve hücuma geçişlerini görüyoruz. Simeone kanat bek gibi geriden konumlanırken sağ bek Llorente merkeze geçiyor ve beş üç iki dizilişiyle rakibi karşılıyorlar. Pozisyon devamında da rakip oyunu kanada yönlendirdiğinde Simeone ileri geliyor. Barrios ve Sörloth ile alan daraltarak rakibi üçe iki bırakıyorlar. Topun tekrar merkeze gelmesiyle beş üç iki şemasına geri dönüyorlar. Bu pozisyonda ise hücuma geçişlerini ve hücumdaki pozisyon değiştirme esnekliklerini görüyoruz. Hücum Oblak'tan gelen topa Pubil'in uzun vurmasıyla başlıyor. sekiz numara pozisyonda maça başlayan Barrios sağ kanattaki Geniş boşlukta topu sürüyor ve erken bir orta açıyor. Ceza sahasında kadrajda Sörloth ve Alvarez'in solunda, en solda gördüğümüz isim maça sağ kanat başlayan Simeone. Savunmadan dönen topta altı numaralı merkez orta saha Koke ile aynı hat üzerinde olup topu alan isim sol bek Ruggeri. Aynı karede on numara pozisyondaki bir oyuncu gibi geri gelen isim forvet Alvarez. Merkezde olan diğer isim ise sol kanat Baena. Bu tür pozisyonların köşe vuruşu ve taç atışı gibi konumlanmanın önemli olduğu duran topun sonrasında olduğunu düşünebilirsiniz. Ama en başa dönersek bu çalışılmış bir hücum seti. Burada ise ön alan baskılarının örneğini görüyoruz. Kale vuruşu sonrası rakip stoper topu alıyor ve tekrar kalecisine dönüyor. Pas sırasında Atletico Madrid'de baskıya giden tek isim Alvarez. Birkaç adım rakip stopere yöneldikten sonra top kaleciye geldiğinde kaleciye doğru koşmaya başlıyor. Bu sırada Sörloth sol stoperle eşleşiyor. Koke ise stoperlerin arasına gelerek pas almaya çalışan rakip sekiz numarayı takip ederek ceza yayına kadar geliyor. Uzun oynamaktan başka şansı kalmayan rakip kalecinin gelişi güzel vuruşundan sonra Llorente'nin kafa vuruşuyla Atletico Madrid topa tekrar sahip oluyor. Bu pozisyonda ise rakip takım değerlendiremese de Atletico Madrid'in hücumda yaptığı pozisyon değişikliklerinin geri koşuları zorlaştırdığını görüyoruz. Topu kapan sekiz numaranın tam önündeki isim Koke, arkasındaki Barrios iki sekiz numarayı aynı dikey hattı görmenin yanında ilerideki oyunculardan sağdan sola sırasıyla sağ bek Llorente, santrafor Sörloth, sağ kanat Simeone, santrafor Alvarez, sol kanat Baena ve sol bek Ruggeri. Pozisyonun devamında rakip on numarayı hedefleyen pas biraz açılsa da dikkat çeken diğer bir nokta sağ kanadı savunmak için stoper Pubil'in hareketlenmesi ve pozisyonun devamında Pubil'in faulü ile Atletico Madrid tehlikeli bir noktadan rakiplerine serbest vuruş fırsatı veriyor. Bireysel performanslara baktığımızda tüm takımdan profil itibariyle en farklılaşan isim Sörloth gibi gözüküyor. Uzun boyuyla birlikte hava topu mücadelelerini kazanması, ikili mücadelelerde ayakta kalması ve eşleştiği savunmacıları fiziksel olarak yorması onun fark yaratmasını sağlıyor. Ancak dar alanda ikiye bir veya üçe bir baskı altında kaldığında topu kontrol edememesi ve ayakta kalmakta zorlanması da uzun boyunun koordinasyonuna olumsuz etkilerinden. Birebir aynı özelliklerde olmasa da rotasyonun önemli tercihlerinden Griezmann da hücumda benzer bir rol üstleniyor. Bu ikili hedef santrfor özelliklerinin yanında tek paslarla takım arkadaşlarını da hücuma dahil edebilen hücumcuların en büyük eksiği olan patlayıcı koşular ve maç içinde yüksek enerjiyi koruma rolünü ise Alvarez üstleniyor. Üçüncü bölgenin her yerine basma, rakip oyunu kurarken ani baskılarla topu kapıp Sörloth'a ulaştırma veya Sörloth topu ayağından çıkarmaya çalıştığında en doğru yerde olarak hücumu devam ettirme görevini maksimum verimlilikle yapıyor. Benzer şekilde sağ kanatta enerjisiyle yer yer savunmayı besleyen, yer yer Sörloth ve Alvarez'le hücumu üçleyen Barrios ile uyumu üst seviyede olan Giuliano Simeone de bu takımda yer almasının tek sebebinin babasının teknik direktörü olması olmadığını kanıtlıyor. Ayrıca tüm takım öğrenmeye ve öğretmeye açık oyunculardan oluşuyor. Genelde her takımda bir ya da iki tane böyle takım arkadaşlarını işaretleyerek şuraya koş, şuraya gel falan diyen oyuncu olur. Ancak Atletico Madrid'de neredeyse tüm takım bu özellikte oyunculardan oluşuyor. Maç içinde sürekli elleri havada ve konuşan oyuncular görüyoruz ve bununla birlikte hiç kimse bir arkadaşının kendisini uyarmasından rahatsız olmuyor. O yüzden çok sağlam bir takıma karşı oynayacağını söyleyebiliriz Galatasaray'ın.
İstatistiklere baktığımızda da La Liga'da on yedi ile en az gol yiyen, maç başına yirmi virgül yedi ile ikinci en başarılı uzun pas atan, maç başı beş buçuk ile en çok isabetli orta yapan takım Atletico Madrid. Bu sayılarda artık Atletico Madrid'in takım kültürü haline gelen başarılı savunmasının bu sezonda devam etmesinin ve hücumlarının temelinin ise bu uzun toplara dayalı olduğunu gösteriyor. Bireysel istatistiklerde ise Lenglet ismi öne çıkıyordu çünkü maç başına beş virgül yedi isabetli uzun pas atıyordu. Ancak onun sakatlanması, Galatasaray maçlarını kaçıracak olması bizim için büyük bir avantaj olacaktır. Şampiyonlar Ligi'nde maç başı üç ile Julian Alvarez'in üçüncü en başarılı kilit pas atan isim olması da hücumdaki etkinliğinin bir göstergesi. Peki Galatasaray tarafında Monaco maçından beri neler oldu bitti? O tarafa geçeceğiz ama futbola akıl katma yolculuğunda gelecek City analizi için de şimdiden abone olursanız sevinirim. Galatasaray Monaco maçında sezon başından itibaren olduğu gibi set oyunuyla üretmekte zorlanmış. Monaco maçının öncesindeki iki lig maçı olan Samsunspor ve Fenerbahçe maçlarında olduğu gibi ikinci yarıda büyük bir fiziksel düşüş yaşamış ve maçı köşe vuruşundan gelen golle bir sıfır kaybetmişti. Lemina, Eren, Singo, Kaan gibi ilk on birin rotasyon önemli isimlerin cezaları ya da sakatlıklarından dolayı Monaco maç kadrosuna yer almadığını düşünürsek Monaco maçı bu maç için uygun bir referans olmayacaktır. Galatasaray'ın Atletico Madrid maçından önce bir aylık süreçte sadece bir lig maçı yaptığı düşünüldüğünde burada en doğru kerteriz alabileceğimiz maç bence Süper Kupa finali Fenerbahçe maçı olacaktır. Burada yarı finalde Trabzonspor karşısında tempoyu yöneterek üstün bir oyunla finale kalan Galatasaray Fenerbahçe karşısında üretmekte çok zorlanmıştı. Monaco maçı ve ligin son haftalarında olduğu gibi topa sahip olduğunda ve set oyunuyla üretmesi gerektiğinde üretemediğini ve bu hücumların dönüşünde kalesinde pozisyon verdiğini görüyoruz. Kalede Güney'in başlaması, Jakobs ve Osimhen'in Afrika Uluslar Kupası nedeniyle kadroda olmaması, son iki Şampiyonlar Ligi maçına ilk on bir başlayan İlkay ve Sarı'nın bu maçta yedek olması Süper Kupa yenilgisindeki ana sebepler olarak gösterilebilir. Ayrıca benzer sorunların sezonun ilk yarısında da yaşanması, ilk yarının sonlarına doğru kadronun daralması ile oyun gücünün düşmesi Fenerbahçe maçındaki hataların tek maçlık sorunlar olmadığını gösteriyor. Şu anda Şampiyonlar Ligi'nde son iki maç kaybedilmesine rağmen dokuz puanla on sekizinci sırada Galatasaray ve ilk yirmi dört ihtimalin korunması için bu maç oldukça kritik olacak. Yani bu maçtan alınacak bir puan bence ilk yirmi dördü Galatasaray'ın garantilemesini sağlayacak. dokuz puanla yetebilir çok kötü sonuçlar alınmadığı sürece, ancak puan koparmak bence çok önemli. Muhtemel on bir maç günü bile sakatlıklarla son dakika haberleriyle değişebiliyor. Ancak nasıl bir on bir ile Galatasaray çıkabilir bir değerlendirmeye çalışalım. Kalede Uğurcan, sağ bekte sakatlıktan dönen Singo, stoper ikilisi Abdülkerim Davinson bekliyorum. Solda ise Jakobs dönerse Jakobs, yoksa Eren oynayacaktır. Ancak bu iki oyuncu arasında hoca çok büyük bir fark görmüyor. Sadece Şampiyonlar Ligi maçlarında Jakobs sağlıklıyken daha çok Jakobs'u kullandığını gördük. Önlerinde Torreira, Lemina bence kesin olacak. on numarada son dönemde Yunus'un kullanılmasına rağmen İlkay daha mantıklı olabilir. Böylece Yunus'un yedekten daha diri bir şekilde girmesi faydalı olabilir. Sağ kanatta Sané, sol kanatta Barış. İleride Osimhen'in yetişmesi halinde kesinlikle Osimhen, yoksa Icardi olacaktır. Ben Osimhen'in ne yapıp ne edip burada oynayacağını düşünüyorum. Patlayıcı koşuları savunmak için Lemina ve Singo etkili seçenekler olsa da burada sağ bekte Şalay tercih edilerek Uzun şutlar ve pasların etkinliği de arttırılabilir. Ancak Atletico gibi güçlü bir takıma karşı ben Okan Buruk'un fiziksel bir kadroyla çıkacağını tahmin ediyorum. Ama maç önü zaten son haberlerle ilk on biri muhtemel on bir detaylı olarak konuşuruz. Ondan ziyade biz oyun tarafına odaklanalım isterseniz. Rakipleri baskıya geldiğinde Atletico Madrid'in uzun paslarla oyunu ileriye taşıması Fenerbahçe karşısında kupa finalinde olduğu gibi Galatasaray'ın ön alan baskısının etkisiz olmasına sebep olabilir. Davinson'un hava mücadelelerinde altı numara gibi öne gelerek savunma yapması, arkasında oluşacak boşlukları Sörloth'un topu indirmesi sonrası Alvarez ve Simeone'nin tehlikeli olmasına yol açabilir. Bunun için Abdülkerim, Lemina ve Singo gibi isimlerin Davinson'un arkasını toplaması gerekiyor. Set oyunlarında ise Atletico Madrid'in oyunu açarak değil rakiplerini alan daraltarak savunmaya zorlamaları Lemina, Singo, Torreira gibi fiziksel yönü güçlü oyuncuların öne çıkmasını sağlayabilir. Bu arada Torreira demişken Torreira'nın da daha önce Atletico Madrid'de oynamış olduğunu hatırlatayım. Onun da niye bu kadar fiziksel anlamda iyi olduğunu aslında Simeone tedrisatından anlayabilirsiniz. Savunma noktasında ileride baskı yerine geride yerleşerek takım haline savunmak ve fizikselliği öne çıkararak temaslı oynamak Atletico Madrid'in istediği hücum fırsatlarını bulmasını zorlaştıracaktır. Tabii ki burada hakemin de bu fizikselliğe ne ölçüde iltimas geçeceği önemli olacaktır. Sonuçta biz iç sahada oynuyoruz ve birazcık bizim tarafımızda olması işimizi kolaylaştırabilir. Aynı zamanda Atletico Madrid'in geri koşularda zorlanması Barış'ın koşullarının belirleyici olmasına, Singo'nun hücum katkısının artmasına sebep olabilir. Oynaması halinde Osimhen'in geçiş oyununda geniş alanda yakalayacağı şanslar da belirleyici olacaktır. Set oyunu savunmada Atletico Madrid'in başarısı ve Galatasaray'ın set oyunu oynama konusundaki sıkıntılarını düşündüğümüzde Galatasaray'ın savunmaya yerleşmiş bir rakibe karşı gol bulması oldukça zor olacaktır. O yüzden ilk golü bulmamız halinde Atletico Madrid'in arkada bırakacağı geniş alanları değerlendirme şansımız özellikle maçın ilerleyen dakikalarında artacaktır ve olumlu anlamda sürpriz sonuçlar çıkmasını sağlayabilir. İlk golü kalemizde gördüğümüzde ise Atletico Madrid'in kapanacağını düşünürsek bunu ancak bireysel performanslar ve duran toplarla açabiliriz gibi gözüküyor. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın mevcut puanı ve durumu düşünüldüğünde buradan bir puan bile çıkarmak çok önemli ama kaybedersek de kötü bir farkla kaybetmemek gerektiğini hatırlatmam gerekiyor. Açıkçası benim içimde olumlu bir his var. Galatasaray'ın bu maçtan puan veya puanlar alabileceğini düşünüyorum ama sizce sonuç ne olur? Aşağıda yazmayı unutmayın. Okan Buruk'a ilk on bir önerilerinizi de aşağıda yine bekliyorum. Burada gelecek taktik analizleri ve geçmiş taktik analizleri bulabilirsiniz. Özellikle akıllı teknik direktörlerimiz belki de Fenerbahçe analizini burada çoktan izledi bile.